Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Adım Kemal. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün gene size basketbolda e, para kazanacağınız, yani martingale sistemine uygun, aklımızın, fikrimizin yattığı, yani mantıklı bir olabilecek bir bahis seçimine türünden sizden bahsedeceğim. Sabah biraz hızlı video çekmek zorunda kaldım. Hem yoğunluğum vardı, devamlı telefonlar vesaireler. Bir türlü detaylıca sizlere anlatamadım. Aramızda çıkar ilişkisi olmadığını zaten her defasında hatırlatıyorum. Herhangi bir şekilde sizlere ücret karşılığında kupon, bahisler vermiyorum. Telegram tamamıyla ücretsiz. YouTube kanalında da aynı şekilde ücretsiz şekilde bahisler veriyorum. Sizlere kalkıp kendi numaramı verip, WhatsApp numarasını verip falanca bilmem ne üye olun, şu kadar para yatırın vesaire demiyorum. Çok şükür elhamdülillah kimsenin parasında gözümüz yok. Yani en azından emeğe saygı istiyorum arkadaşlar. Bu saygıyı da kanalıma abone olup ve bildirimleri beğenip ve yorum yapmak da olabilir. Şimdi dediğim gibi aklın yolu bir. Bizim için bahis şirketleri zaten bunları elemiş. Yani çok güzel bir şekilde bizim para kazanmama isteğimizin doğrultusunda, yani nasıl bunları kekleyebilirim diye bize güzelce şeyini çıkartmış. Şimdi diyeceksiniz ki neden diyeceksiniz değil mi? Şimdi arkadaşlar mesela dikkat edin. Nesine ya da diğer bahis şirketleri. Şimdi buna yüz altmış altıdan bahisi açmış değil mi? Şimdi zaten ortalama bu yüz altmış altı sayı yaklaşık yüz elli yedi sayıdan başlamış olsaydı bizim kazanma şansımız yüzde doksan beş, yüzde doksan dokuz artacaktı. Bakın hiç direkt üst yapsanız kazanır. Ama bahis şirketleri öyle bir rakam veriyor ki bize bazen aklımızın mantığımızın uyduramayacağı, yani bir araya getiremeyeceği mantık veriyor. Yani biz bu seçenekler içerisinde, yani yüz altmış altı üst ve yüz yetmiş iki alt arasında bir barem seçmek zorundalığımız var. Yani kalkıp biz burada biraz daha uygun, mesela bir nokta yirmi oranında bir nokta elli yedi açmış olsalar neden? Herkes kazanacak. Çünkü kazanmamızı istemediği bir şirket olduğu için bizleri bu şekilde yani mecbur kılıyorlar kardeşim. Yani niye diyorlar ki bana yurt dışı kaynaklı sitelerden işte oynamak mantıklı mı değil mi? Şimdi gel burada yurt dışı kaynaklı aynı siteyi aç. Eminim ki yüz altmış altı sayı yüz altmış sayıdan belki de yüz elli dokuz sayıdan başlıyordur. Bakın arkadaşlar net söylüyorum yani. Hangi sitenin olduğu da hiç önemli değil. Herhangi bir şekilde yurt dışı kaynaklı siteleri düşünüyor yani. Yani şimdi kimse özendirmek anlamında konuşmuyorum ama aklın yoru mantığı bir kardeşim yani. Yanlış. Yanlış yani. İnsanları resmen bunlar bizi yurt dışındaki sitelere atıyorlar yani. Her neyse gelelim taktiğimize arkadaşlar.
Şimdi dediğim gibi ilk yarıları e, sabahki videoda anlattığım gibi aslında dinlemeyen arkadaşlar varsa, burada ilk defa dinleyecek arkadaşlar varsa taktiğimiz ilk yarı e, üst ve ilk açılan barem ve son açılan bareme göre değerlendireceğiz. Yani nasıl değerlendireceğiz arkadaşlar? Şimdi bize bahis şirketleri bunu ilk yarı seksen iki e, baremine koymuş. Yani burada ilk yarı seksen iki basketin e, oranı bir nokta elli üste vermiş. Ve altın oranı ise bir nokta doksan. Genelde e, ilk yarılarda ilk açılan oranlarda bir doksan gibi bir rakam olur. Ama bazı bahislerde bu rakam bir nokta elliye gibi olabiliyor. Yani ya da bir nokta altmış gibi olabiliyor. O bahislerden pek tercih etmemenizi sizlere tavsiye ediyorum şiddetle. Şimdi bakın seksen ikiyi burada gördük. bir nokta doksan gibi alt oranı var. Şimdi gelelim seksen altı üste ve o altın oranı seksen altı buçuğun oranı görmüş olduğunuz gibi bir nokta elli. Yani bu oran bir nokta otuz, bir nokta otuz beş gibi olmuş olsaydı ben bunu kesinlikle ve kesinlikle tercih etmeyecektim. Barem en az, bakın şuradaki oran en az bir nokta kırk beş oranı olması lazım. bir nokta kırk beşin altındaki oranları kesinlikle tercih etmeyin. Çünkü ayın gayın oyunu yapabiliyorlar arkadaşlar. Yani totoşluk yapıp bizleri e, mahkum kılabiliyorlar. Kesinlikle o oranlara girmeyin. Yani bir nokta kırk beş basketbolda ideal, bir nokta elli süper, bir nokta altmış harika. Yani bunlar sağlam oranlar. Gelelim e, seksen ikimizi burada topladık ve görmüş olduğunuz gibi son açılan e, baremini görüyoruz. seksen altı. Benim e, tekrar hesaplayayım. seksen iki ve seksen altı ortalama yüz altmış sekiz bir ortalaması var. Zaten bu e, bahis şirketleri bunları daha önceden de sık eledikleri için e, bize çıkartmış oldu. Bakın yüz altmış altıyı görmüş olduk değil mi arkadaşlar? Bakın yüz altmış altı, yüz yetmiş yedi, yüz, yüz altmış sekiz. Yani bizim bulmuş olduğumuz iki rakamı topladığımız zaman yüz altmış sekiz oranı elde etmiş olacaktı. Şimdi yüz altmış altı ya da yüz altmış altı, yüz altmış beş sayıyı bulmuş olsaydık üstü tercih edebilir miydik? Evet, bir sayı. Bazen tabii ki böyle iki üç sayı altı girdiğimiz zamanlarda üstü tercih etmemizi sizlere tavsiye ederim ama bir tane bir sayı, iki sayı falan arada fark varsa kesinlikle üstü alabilirsiniz. Mesela burada ben üstü tercih edebilirim arkadaşlar. Şimdi şu kelimelerimi de seçerken dikkat etmek istiyorum ki sizlere. E neden dikkat etmek istiyorum? Kesinlikle ve kesinlikle bu bir bahis, yani yüzde yüz bahis diye bir şey yok. Sadece yüzde doksan, yüzde seksen, yüzde seksen beş, yüzde doksan gibi bir olasılığı oluyor. Çünkü şöyle oluyor. Martingale sistemiyle akıllı bir insan yüzde yüz gibi bir başarı elde etme şansımız olabiliyor. Şimdi bakalım bu aynı herhangi bir şekilde bas şey. Bu arada bu kupon olarak değerlendirmeyin. Bunu da hemen atacağım. Bilginiz olsun. Amacım burada insanlara kupon verip vesaire yapmak değil. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim. yetmiş dokuz arkadaşlar. Ee, baremi ilk açılışı var. Görmüş olduğunuz bir nokta doksan ve en altın oranı da bir nokta elli bizim kriterlerimize uyuyor. Görmüş olduğunuz gibi yetmiş dokuzu topladık ve toplam seksen üçü de topladım. yüz altmış iki, bakın buçukları da hesaplarsınız yüz altmış iki, yüz altmış üç gibi bir rakam elde etmiş oluyoruz. Gö-, görmüş olduğunuz gibi rakam arkadaşlar yüz elli sekizden başlıyor. Ben burada ister istemez üstü tercih ediyorum. Ee, sabah şu Monaco maçını da göstermiştim ama bir daha bir göstereyim. Bakayım baremlerde bir değişiklik var mı? Evet arkadaşlar, mesela bakın yetmiş altı, hemen topluyoruz seksen, yüz elli altı, bakalım. Bakın yüz elli beş, yüz elli altı. Yani ne olacak? Kesinlikle üst tercih edeceksiniz arkadaşlar. Yani onu söylemiş olayım. Yani ben Nesine'den çok aşırı oynayan bir insan değilim. Bunu da söylemiş olayım. Genelde Nesine üzerinden gösteriyorum. Herhangi bir şekilde reklamın amaçlı değil ama sonuçta Nesine'nin, e, birçok arkadaşımızın kullandığını bildiğim için Nesine bazen Misli'den de oynuyorum. E, genelde benim oynamış olduğum siteleri zaten biliyorsunuz Telegram'dan. E, yani söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Mesela üç tane bahisi o şekilde bir denedim. Ama dediğim gibi kupon olarak değerlendiren arkadaşlar varsa size diyeceğim bir şey yok. Ama genel itibariyle bu kupon değil, sonuçta bir analiz programıdır, analizdir. E, bu aklın yolu birdir arkadaşlar. Yani onu da söylemiş olayım. E, bu arada bir, e, geçenlerde bir video çektim, attım işte ilk yarı, maç bir sıfır iken bir karşılıklı golü nasıl bulabiliriz diye. Bir arkadaşım biri de, e, bana orada, e, meydan okumuş. Demiş ki işte ben işte bir sıfır giden maçın, e, karşılıklı gol olacağını ben zaten hep biliyorum. Ne var ki onda, işte önemli olan bunu daha öncesinden bilmeniz lazım bilmem ne falan filan, böyle gereksiz yere sohbet eden arkadaşlar var. İşte beni Telegram grubunda işte davet ediyor. Telegram grubu da tabii ki ücretli bir grup olduğunu düşünüyorum. Her neyse, yani şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu işler bu kadar kolaysa, kesinlikle ve kesinlikle kolaysa ve insanlara da faydası dokunacaksa açın bir YouTube ya da bir Telegram grubu ücretsiz benim gibi. Gerçekten verin insanlar para kazansın. Yani her maç bir sıfır ya da iki sıfır iken karşılıklı gol kesin biter diye bir mantık yok ki hepimiz biliyoruz ki <clears throat> birçoğumuz bundan yatıyoruz. O yüzden kimsenin aklına ihtiyacım yok. Eleştiriye tabii ki her zaman başımın üstünde eleştiri edinebilirsiniz. Herhangi bir şekilde eleştiriye karşı da bir zaafım yok. Ama aklın yolu birdir arkadaşlar. Sadece mantığınızı konuşturarak hareket edersiniz. Kesinlikle e, yani sizler için daha iyi. Ayrıyeten benim V I P grubum falan yok. Geçenlerde birçok yerden de yazan oldu. Telegram grubundan da yazan oldular. Bu sefer de bunu da bir açıklık getirmek istiyorum. Benim herhangi bir şekilde V I P Premium diye bir grubum yok. Herhangi bir şekilde başka adminlik yaptığım bir grup da yok. Bazı bahis, yani bazı Telegram gruplarında bazen görüyorum, yani duyuyorum. İşte abi senin bahislerini paylaşıyorlar vesaire. Benim herhangi bir şekilde bir ilişkim yok. Bilginiz olsun. Yani onlarla ilgili herhangi bir ilişkim yok. Tamamıyla e, bazı grup adminleri benim e, sitemde olmuş olabilir. Ben bu burada dokuz yüz kişilik insan var. Hangisini kontrol edebilirsin ki ya? Sonuçta adam alıp paylaşıyorsa da yapacak bir şey yok. Sonuçta taktikler aslında yüceltir diyorum. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. YouTube kanalımı takip edip gönderip beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Sizlere çok uzun videolar çekmek istemiyorum ki genelde çekmiyorum. Bazen on dakika oluyor taktik videoları genellikle. Hem burada sohbet ediyoruz hem de bilgilerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi hoşça kalın, kalın sağlıcakla.